Hanımlar, beyler, sevgili oyun severler, hepiniz kanalımıza ve G T A beşin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son bildiğiniz üzere bir uçak görevi yapmıştık. Trevor, Marty Madrazo'nun yanında çalışanı mıydı, eşi miydi onu tam bilmiyorum. Yani yanındaki kötü davrandığı kadını kaçırmıştı. Ve şehri terk etti, e, terk ettiklerini ben sanıyorum. Çünkü kontrol bizde değildi, yani otomatik olarak gitti Trevor karakteri. Ve otomatik olarak yine aynı şekilde Franklin karakterine geçiş yapmıştık. Üstünü başını değiştirmiştik. Bölüm sonu demiştik arkadaşlar. Yepyeni bir bölümle sizlerleyiz. Arkanızı yaslanın ve bu bölümün tadını çıkarın. Hepinize keyifli seyirler, iyi eğlenceler. Önce bir haritamızdan bakalım. Gitmemiz gereken yere şöyle bir ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada bu motoru falan da modifiye edeceğim ama şöyle sağ üstten de göreceğiniz gibi üç bin iki yüz bir dolarımız var. Yani kötü durumdayız ya. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü araca para harcadık. Aşağı yukarı elli elli beş bin dolar falan harcamışızdır diye düşünüyorum. Aracı modifiye etmiştik. Sizlere söylemiştim bütün araçları modifiye edeceğim diye. Bütün karakterlerin kullandıkları araçlarını modifiye etmiştim. İşte kimisini full modifiye ettim, kimisini full modifiye etmedim, sadece dış görünüşünü modifiye ettim. İşte motoru falan, bu motoru falan da modifiye etmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Yalnız dediğim gibi iyice paralanmamız lazım. Para yok şu anda. E burada, burada bir şey yok. Burası boş, evet. Hocam kapınız baga girmiş.
Where you at, man? Your house is empty.
Oh, hey. I had to kind of lay low for a while. Yeah, that nice Mexican we met. Me and T did that job for him, and we fell out.
You gotta be joking.
I wish I was.
So where you at now?
Desert, out by Alamo Sea.
All right, well, I'll hit you if I find anything.
Absolutely. Uh, oh, hey. Trevor's got his wife.
Trevor's got a wife.
No, no, the Mexican's wife.
What? Shit, I don't know what to say about that one.
Nothing. Nothing to say about that.
Ron! Ron! I'm back!
Coming, Trevor!
Bring me my coffee, I'm gonna cut your arm off.
Absolutely!
Who the hell's that? Your maid?
Business partner. Good guy. Very loyal. Ron, Ron, that is Michael. And this is Patricia. Ah, listen, beautiful. You know, I'm sorry about everything that's happened. And I, you know, I can't guarantee no harm's gonna come to you. I might have to chop you up into little pieces before spraying your pulp mess down the drain, but I really hope it doesn't come to that.
I appreciate your honesty. You are a good man. I can see that.
You need your eyes examined then.
Ron, you miss me?
Yeah, Trevor, a bit, I mean.
How's the fucking business?
I, I tried.
If you're gonna give me a sob story, I'm gonna rip your fucking throat out and shove a turd down the hole.
It's not a sob story, it's just not quite come good yet. But I heard about something to do with Merryweather.
Mm, those assholes again.
Big cache of weapons they got coming in. So I thought you might want to, uh, requisition it.
Fantastic! Let's go!
I'm in.
Whoa, no, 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 not you. Sit down. You're a wanted man. Stay low. And watch her, okay? She's a good lady. Let's go, Ron.
Good to meet you, Michael.
Fucking come on, let's go!
Franklin'le bir konuşma yaptık.
The weapons are coming in by air. They've got a plane over at the airstrip.
Çölde olduğunu söyledi Michael.
But
İşte orada bir muhabbet daha geçti aralarında Trevor'la ilgili.
Great, let's go!
İşte bir iş, Trevor Ron karakterine iş yapması gerektiğini falan bahsetti.
Hey, and look after her! I'm serious.
Kadına bir konuşma yaptı bu arada Trevor'da. Onu da zaten duymuşsunuzdur.
Tişörtü, ceketin içindeki tişörtü de beyaz olsa sanki. Yok ya. Hmm. Arkadaşlar bu cekette içteki tişörtü değiştiremiyoruz. Neyse böyle de güzel oldu.
What are you going to do?
We're not gonna take out a private army on the ground, Ron. We gotta meet them in the air.
Uh, uh, okay, well, look, I knew that you were pissed after the Merryweather heist, giving back the hardware.
That was bullshit.
Right, right. So I've been monitoring chatter, tapping into Merryweather networks.
Feels good to be back in the company of a professional.
I gotta say, I got it. I was expecting something a little more impressive. The late, great Michael Townley.
Not so late and not so great, right? And no longer called Townley. The years have not been terribly kind.
What's the end game, man? We had a good thing going without him.
If it's such a good thing, where's my money, huh? Where's my consultant's fee and my big fat dividend? I want a franchise network, Ron. I want reward cards and merchandise. I want to make gun violence and drug dependency accessible to every man and beast. Just the plane I need to take on a heavily armed, tax-funded militia. Get in touch with my Mexican contact. Tell him we got some guns to sell.
I'll get you on the radio!
Ben pilot Teğmen Salih Uçarı. Kule. <laughs> Kalkmak için izin istiyorum. <laughs> Arkadaşlar burada bildiğiniz üzere Meksikalılarla falan yarım kalan işlerimiz vardı. Onların şu anda peşindeyiz.
Ron to Trevor, the Merryweather plane is in a holding pattern to the west.
Trevor işinin peşinden koşmaya devam ediyor.
Try and keep under the radar. Air traffic's being monitored from the military base.
Cargo planes on my twelve.
You're gonna use those weapons for no good, T. You'll be better in our hands.
Arkadaşlar şu küçük gördüğünüz kargo uçağı var, ee, şurada tam şu anda karşımızda.
Are you planning on forcing them to land?
Onunla bir görülecek işimiz varmış.
Didn't I say we had to take them in the air if we're to have any kind of shot at this?
Bizi ona yönlendirildi.
I thought I said that.
You did. It's just I don't see how you're going to...
Kargo uçağını gördüğünü söyledi. Bu arada uçarken de yüksekten uçmamamız gerekiyormuş radarlarına girmememiz açısından. Bakalım mümkün olduğunca biz de alçaktan uçuş yapmaya çalışacağız.
You're flying by the military base now. Avoid it, boss. Don't fly over.
Yeah, alrighty.
You're too high. Drop down before they figure it ain't an aberration.
Altitude's just fine, Ron.
You know, the cargo plane's got four jets, a two hundred foot wingspan.
Yeah, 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 and I'm in a crop duster. This is something I'm acutely aware of.
They're reading you, T. Descend some.
You want me to put my nose into the dirt? Dick.
Oha! Arkadaşlar havada kuşa çarptık. Ya <laughs> arkadaşlar dediğim gibi bu böyle şeyler benim başıma geliyor ya. <laughs> Sizler de gördünüz. İsterseniz orayı geriye sarıp tekrar izleyin arkadaşlar. Bildiğiniz kuşa çarptık.
Flying so high is gonna draw attention.
Altitude corrected.
Keep low. Remember, don't want to give them reason to think you're suspect.
Abi daha nasıl alçaktan uçabilirim?
I'm plenty low enough, Ron. You know, Ronald. Ronald, you there?
Reading each other.
Ronnie, old boy, I never thought I'd say this, let alone think it, but it's good to be working together again.
Descend, Trevor. This is meant to be a restricted airspace.
You got bad information, brother. I'm fine.
You're on their radar, Trevor. Lose altitude.
I'm in control of this.
You speak to Oscar? The Mexicans? This deal on?
I'll let them know it's in the works.
The works? I'm not risking life and limb for a shimmin' eight soul.
Are you sure? It's just Oscar don't like getting messed with.
Hadi buyurun. İkinci. <laughs>
Do the deal. The guns are good as ours.
Okay.
Geriye sarıp izleyebilirsiniz. Böyle bir şey sizin de başınıza geldiyse arkadaşlar bunu da yorumlarda belirtin. Tuhaf şeyler başıma geliyor ya.
They'll start monitoring you at that altitude.
Hop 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 tamam anlaşıldı, çok yükseldik.
Altitude's just fine, Ron.
All right. You're out of military airspace.
Evet, şimdi yükselme zamanı.
Clear to gain altitude.
All righty.
Come in, light aircraft.
Şöyle bir dosta güven, düşmana korku verelim mi?
Identify yourself and state your intent.
<laughs> Şöyle.
This is Captain T in a nineteen eighty-nine crop duster, just enjoying the beautiful San Andreas weather.
Unidentified aircraft, divert your course or we will be forced to shoot you down.
Shoot me down? Now that's not very sociable.
Final warning, divert or you will be grounded.
My fate's in your hands.
We are clear to engage.
Trevor Phillips iyi uçuşlar diler. Kargo bölümünü açtınız demek ha? Beni vuracaksınız ha?
You're actually firing rockets?
Hadi bakalım. Kim kimi vuruyor?
I'm firing! Got a fire! He crashed into the plane!
That idiot made it!
Come on! Ah! Shit! What the welcome aboard!
What the fuck is wrong? Now, who's gonna fly this thing? Come in, air traffic control. There's been a change of personnel and destination on the Merryweather jet. We are now landing at Mackenzie Field.
Hocam iyi de böyle gidebilir miyiz ki acaba ya?
Changing frequency, over. Ron, Ron, you there? I got the jet. You with the buyers?
Welcoming party's here, Trevor. Fly safe now.
Who are these guys?
Attention, Merryweather Jet.
Hadi buyurun.
We are under orders to escort you to base. Change course or we will engage.
Or you could diddle yourself.
Başımız belada.
Uh, Ron, I've got the fucking Air Force on me.
Ne zaman olmadı ki zaten?
Shit! Gain some altitude. They might not tangle with you up there.
Fly above them. All right.
Comply immediately.
Maybe I'll give you ten percent of what's in the hole.
Arkadaşlar geliyorlar.
Then we're all happy.
Bizim ateş edecek hiçbir sistemimiz yok uçakta. Ama onlar F on altı. Oha oha. Arkadaşlar ben bunların normalde belini kırarım biliyorsunuz ama sanırım bu sefer yapacak bir şeyim yok. Dardayım. Ben bunları
Takedown is authorized.
çarpsam şöyle kanadıyla acaba düşerler mi?
Change bearing or we will engage.
I don't think you understand the effort I've gone to be here, pal.
Bu arada gitgide alçalıyoruz. Maşallah. Bu gidişin sonunu ben iyi görmüyorum. Lan oğlum gidin lan. Oğlum vallahi çarparım üstünüze kırarım ha.
This is your final warning. Divert now or be engaged.
Bu arada yanımda gibi görünüyorlar ama yanımda değiller, arkamdalar.
Hey, you wouldn't shoot me down anyway.
Şöyle üst açıdan göstereyim sizlere.
Think of the ground casualties.
Arkadaşlar bunlarla konvoy halinde gidiyoruz ama bu işin sonu iyi olmaz ya.
Cargo jet is safely over the desert. We are weapons free. Copy that.
Weapons free.
Allah'tan ateş etmiyorlar.
Fox two. Eagle two, Fox two.
Ya ama bu kadar da olmaz ki, der demez ya.
Plane's done, Ron! Ron, are you reading?
Hayır ya, hayır ya.
T! T! The engine!
Müdür ben gidiyorum.
Get out of there, boss! I don't want to lose you!
Ben gidiyorum. Maşallah. Maşallah maşallah.
I can't do anything!
Gidiş açım çok kötü.
It's going down!
Evet.
I'm getting a chute and I'm bailing.
Arkadaşlar bir problemim var kule.
Got one!
Bir maruzatım olacak. Galiba düşüyoruz. Lan kule niye bizi yalnız bıraktın kule? Lan korkudan saç tıraşım değişmiş.
I ain't going down with this ship!
Abi ne anladık biz bu işten ya? Hep zarardayız ya. Hep zarardayız ya. Şöyle düşelim. Biraz da böyle düşelim. Hocam ben bir Poçinki'ye doğru ineyim. Hocam böyle denmezsin ya. Neyse. Bizim ev nerede acaba? Bir bakalım. İyi yine yakına düşmüşüz. Biraz daha sınırları zorlasak belki tam eve düşecektik de ya arkadaşlar hiçbir şey kazanmıyoruz ya. Zarardayız. Ne kadar paramız var bizim şu anda? yüz altı bin. Az canlanmamız lazım ya.
Trust me, you don't want to carpool with me.
Trevor! Shit, are you okay?
Ateş etme lan.
I saw the plane go down.
I survived, and Lizard Army didn't do so well, so that's something.
Ya ne dandik araba ya.
Ah, oh, thank God. The fuselage went into the Alamo Sea. You might be able to salvage the hardware with dive gear or something.
Ah, good idea! But it'll take time. Tell Oscar he ain't getting these guns.
Ya dön artık dön.
Okay, look, I gotta ask.
Ne biçim arabasın dön ya.
Are you in with the federal government?
Tır mı çeviriyorsun sanki?
An agent, Sanchez, was round here saying you and Michael had to meet his supervisors at the garage, the cook site.
Hocam, ablacım, yengecim. Amanın dur.
Fuck, I gotta do this, okay?
Ulan bizim saçlar niye tıraş oldu ya?
But I'm using them, all right? They, they ain't using me.
Arkadaşlar ben size diyorum ne kadar değişik şey varsa benim başıma geliyor.
Let's make that clear.
You son of a bitch!
Korkudan saçlarımız
Good Lord above.
I ain't seen your future.
kopmuş. Bıyığımız kopmuş. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Aman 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 bu da dönmüyor. Dönmüyor. Katiyen dönmüyor. Hadi bunu anlıyorum. Bu golf arabası dönmeyebilir de.
Daha neler ya? Abi benim araba candır ya. Benim araba. Aa kadın.
What is that smell?
Aa iş yapıyor arkadaşlar kendi isteğiyle.
Did I bury someone around here?
Ya bu saç mı bu nedir ya? Lütfen. Ya şundan da in Allah aşkına. Şu saçımızı başımızı bir değiştirek ya. Bu ne hal ya?
You looking to get a haircut?
Ablacığım kolay gelsin. Saç ekimi olacaktı. E benim saçım zaten böyle gözüküyor ama niye böyle değil?
Thanks for stopping by.
Bakayım. Ha şöyle ya. Arkadaşlar modifiyeli topaç gibi olduk. on numara beş yıldız. O neydi öyle ya? Uçakta demek ki korkudan ekilen saçlar komple düştü. <laughs> Bu arada aracımız da nasıl ama? Ateş ya. Bu arada gazı ben vermiyorum. Karakter kendi veriyor. Şu anda ben veriyorum. Edemediğimiz küfürü kornaya yüklettik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buraya bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber buradan kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.